Bugün sizlerin merak ettiği konulardan, özellikle Pomeranian sahiplerinin merak ettiği konulardan birini açıklayacağım. Pomeranian ırkında mavi göz hata mıdır? Ee, bu genelde çok sorulan bir soru. Şöyle ki e, bu bebeğimiz e, görüldüğü gibi iki gözü de mavi, masmavi gözlere sahip. Pomeranian ırkının orijinalliğinde normal şartlarda mavi göz olmuyor. Bildiğiniz gibi pomlar genelde badem gözlüler, kahverengi gözlüler. O yüzden de normal şartlarda Pomeranian ırkında mavi göz hata olarak kabul ediliyor. Sadece ve sadece bu bebek gibi merle rengi dediğimiz böyle grili beyazlı olan e, merle rengi Pomeranianlarda e, mavi göz normal karşılanıyor. Merlelerde hem kahverengi göz olabiliyor hem mavi göz olabiliyor. Fakat öte yandan da merle rengi daha henüz kabul edilmiş bir renk değil dünyanın birçok ülkesinde ki F C I'larda kabul edilmiş bir renk değil. Dolayısıyla da hani renk kabul edilmediği için artık gözünün de mavi olup olmamasının hani kulüplerde, yarışmalarda çok bir önemi kalmıyor. Hani merle rengi çünkü yarışmaya giremiyor. Fakat e, biz bu yarışmaları bir kenara bırakalım. Kabul edilip edilmemesi bunlar e, yarışmalara katılacak, şovlara katılacak kişiler için gerekli bilgiler. Ben kendim evime e, bir Pomeranian alacaksam mavi göz olmasının sağlık anlamında bir sıkıntısı, bir hatası yok. Ha nedir? Bazı tabii olasılıklar vardır. Çok da detaya inmek istemiyorum ama işte mavi göz köpeklerde bazen belli duyma zorlukları olabileceğine veya bu konuya belli yatkınlıklar olabileceğine dair çalışmalar var. Ama baktığınızda ben mavi gözlü Pomeranian e, gerçekten beğeniyorum. Çünkü normalde de mavi göz makbuldür biliyorsunuz. Hani bu insanda da böyledir, hayvanda da böyledir. Husky ırkına bakarsak mavi gözlü olduğu için birçok kişi Husky ırkına bakar aslında. E, dolayısıyla işin eğer biz kulüp bazından bakarsak konuya, kulüplerde, yarışmalarda mavi göz e, bir hata olarak kabul edilir. Ama biz alıp da köpeği evimizde bakacaksak, hani bu kadar bir tatlı güzellikte, bu kadar güzel bir bebek, bir de masmavi gözler, böyle nazarlık gibi e, masmavi gözler. Tabii ki o zaman e, biz bunda hiçbir mahsur görmüyoruz. Pomeranian severler mavi gözlü Pomeranian rahatlıkla alabilirler, bakabilirler. Tabii ki buna Ulaşması da son derece zor. Hani alırlar bakarlar, hani bulmak da çok kolay değil. Ee, çok nadir olan bir şey Pomeranian ırkında mavi göz. Ama dediğim gibi sadece ve sadece hata olarak nitelendirdiği yarışmalar, şovlar, evinizde pet olarak bakmak istedikten sonra pomlarda mavi gözü her zaman tercih ede-, tercih edebilirsiniz. Ben şahsen kendim tercih ediyorum.